Yo, iyi misin? Ana çok iyiyim lan. Sadece organ mafyaları bütün organlarımı çıkartıp 5 yerimden vurdular. O kadar. Ne oldu ki? Abarttım. Ne oldu? Ana Mahmut vuruldu. Sen mi vurdun la? Saçmalamayın, mermilerimin hepsi de içinde duruyor ha. Ana Mahmut'u kim vurdu? Ha? Olamaz. Olamaz. En yakın arkadaşlarım Mahmut ve Mahmut vuruldu. <laughs> Bir an gerçek sanmıştım biliyor musun? Rüya görüyormuşsun meğer. Ne rüyası lan, gerçek. Gerçek mi? İyi misin? Allah rahmet eylesin. Çok iyi adamdım. Ne oldu ki? Yo, iyi misin? Çok iyiyim. Tamam güzel. Sadece ölüyorum. Ne oldu ki? Ambulansı çağırdım, iyi misin? Ana çok iyiyim lan, bütün kemiklerim kırıldı sadece. Ne oldu ki? Öldüm mü? Ne oldu ki? Ay, iyi misin? Çok iyiyim lan, sadece dümdüz oldum. Ne oldu ki? Merak etme, seni ayağa kaldıracağım. Eski haline geleceksin. Şunu arkasına koyarsak. Aha, ayakta durabiliyorsun, çok iyi. Merak etme, sana bunu yapanlardan intikamını alacağım. Onları bulmaya gidiyorum şimdi. Yok lan, hiç boşuna uğraşma, ben 5 dakikaya ölürüm. Ne oldu ki? Az kaldıralım şunu. İyi misin? Çok iyiyim de kafamı hissetmiyorum. Korkma la, onun bununla alakası yok. Ne? İyi misin? Çok iyiyim la, kafama balta saplandı ama hiçbir şey olmadı. Balta beyni bulamamıştır ondan. Ne? Yo, iyi misin? <laughs> Çok iyiyim lan, sadece kalbim durdu, bir şey olur mu? Ne oldu ki? Şu iyi misin? Ana çok iyiyim lan, sadece 15 yerimden vuruldum, 5 yerimden bıçaklandım. Sen nasılsın? Ne oldu ki? O da yaşıyor, merak etme, yardım getireceğim. Polisler hemen dışarıda. Yok la, ben çok iyiyim, hiç acele etme, 5 dakikaya ölürüm. Ne oldu ki?
Aa, neler oldu burada? Bir şey olmadı lan, ne olmuş ki? Bir şey olmadı mı? Neden yerde yatıyorsun sen? Ha, o mu? 5 yerimden bıçaklandım, 10 yerimden vuruldum. Önemli bir şeyim yok la. Ne oldu ki?
Like a narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo.
Ne oluyor burada? Siz kimsiniz? Ana, Mahmut nereye gitti la? Nereye gidecekler? Tahtalı köye. Evet bildi. Ah! Ne oluyor burada dedim. Biz mafya babası Ördek Mahmut'un adamlarıyız. Ördek Mahmut mu? Size ciddi bir soru sormuştum.